Esselamu Aleyküm sevgili Ahenkli Yaşam T V izleyicileri ve takipçileri. Efendim bugün yepyeni bir yolculuğa başlıyoruz. Esmalar boyutunda yolculuğa çıkıyoruz. Bu kitabımızda esmalar konusunu inceleyeceğiz. Esmalar konusuna Kur'an açısından bakmaya çalışacağız. Esmaların taşıdığı derin anlamları farklı bir bakış açısıyla anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Toplumda esma çekme diye bilinen konuyu araştıracağız. Varlığın açığa çıkışındaki esmalar boyutunu anlamaya çalışacağız. Varlığın esmasal boyutundan gelen mesajları yakalamaya çalışacağız. Esma denilen nedir? Esma isim aynı şey midir? Esmaların taşıdığı sırlar nelerdir? Bir esmanın lafzında kalmak nedir? Bir esmanın manasına ermek nedir? Esma çekmek var mıdır? Esma çekmede sayısal boyut var mıdır? Varsa nasıl olmalıdır? Allah'ın doksan dokuz ismi var mıdır? Allah'ın doksan dokuz isimle kayıtlamak doğru mudur? Allah'ı doksan dokuz isimle kayıtlamak doğru mudur? Kur'an'da geçen esmaların sayısı var mıdır? Esmaların levh-i mahfuz boyutundan varlığın şekillenmesine kadar giden akışı, varlığın işleyişindeki etkisi nasıldır? Vücuda esma kodlaması nasıl yapılır? Vücuda dönük seslenilen her bir esma, vücutta nasıl bir titreşim, frekans meydana getirir? Her bir esmanın vücutta nasıl bir açılımı ve etkisi vardır? Esmaların vücuttaki titreşimi, frekansı nasıldır? Esmaların birbiriyle olan bağı neleri açığa çıkarır?
Bu konuları inceleyeceğiz. Ve her bir esmanın bizdeki varlıktaki karşılığını anlamaya çalışacağız. Esmaların birbiriyle olan bağını ve birbirine olan akışını incelemeye çalışacağız. Hep toplumda Allah'ın doksan dokuz isminden bahsedilir. Allah'ı doksan dokuz isimle kayıtlamak mümkün müdür? Allah'ın yüzüncü, yüz birinci ve daha fazla esması olamaz mı? Esmalar denilen Allah'ın isimleri midir? Allah'ın ismi olur mu? Varlığa isim konulur, Allah'a isim konulur mu? Yoksa esmalar denilen varoluştaki ilahi işaretler, varlığı oluşturan, şekillendiren nitelikler midir? Toplumda Esma-il Hüsna'dan bahsedilir. En güzel isimler Allah'a mahsustur denilir. Böyle denilerek sanki güzel olmayan isimler de vardır gibi bir algı oluşur. Bu doğru mudur? Düşünmek, araştırmak gerekir. Toplumda hep esma çekmeler konuşulur. Bir hastalık, bir sıkıntı, iş bozukluğu, iş bulamama durumlarında çeşitli sayılarda esmalar çekilir. Evlilik sorunlarında çocuk ol, olması için, cennete gidilmesi için, cehennemden korunmak için hep esma çekme tavsiye edilir. otuz üç defa, kırk defa, yüz defa, dört yüz defa, bin beş yüz, iki bin, dört bin defa gibi çeşitli sayılarda esma çektirilir. Şu sayıda şu kadar esma oku denilmesi doğru mudur? Hazreti Muhammed'e isnat edilen Allah'ın isimlerini sayanlar cennete gidecek diye aktarılan sözün aslı, anlamı ne olabilir?
Hazreti Muhammed esmaların sayısal yönünden çok esmaların anlamına işaret etmiş olabilir mi? Toplumda değişik günlerde, değişik sayılarda esmalar çekin diye yapılan tavsiyeler ne kadar doğru olabilir? Bazı örnekler vermek gerekirse, pazartesi günü okunacak esmalar yüz otuz yedi defa, üç yüz otuz altı defa, El-Vedud esması şu kadar, El-Aziz esması şu kadar gibi gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Peki toplumda sıkıntılara düşen ve çare arayan kişiler böyle şeylere inanırlar ve bu esma çekimlerini yaparlar. Bunların faydası var mıdır? Etkisi nedir? Bunları araştırmalıyız. Bazı hastalıklarda şu esmayı şu kadar çek diye yapılan tavsiyeler ne kadar doğru olabilir? Kalp hastalıkları için şu esmayı iki yüz elli altı defa, karaciğer hastalıkları için şu esmayı iki yüz kırk beş defa, göz hastalıkları için şu esmayı üç yüz defa, migren hastalıkları için şu esmayı bin elli defa gibi gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Farklı hastalıklarda, değişik sıkıntılarda farklı esma çekimlerinin tavsiyelerini toplumda hep duyarız. Bunların doğruluk derecesi nedir? Çok derin düşünmemiz gerekir. Bunlar şeytanca bir düzen midir? Yoksa saf bir inancın uygulaması mıdır? Bunları araştırmalıyız. Defalarca söylenen bir söz beynimizi kilitliyor olabilir mi? Aynı şeyi yüzlerce defa tekrar etmek beynimizin düşünme merkezini etkiliyor olabilir mi? Bir esmanın lafzını defalarca söylemekle istediğimiz şeyler gerçekleşir mi? Yoksa esma söylemenin yanında nasıl bir gayret sarf edilmesi gerekiyor? Esma zede olmamak için esma ile birlikte yapılması gereken şey nedir?
Yani bir öğrenci hiç ders çalışmasa, her gün bin defa Allah'ım bana hukuk fakültesini nasip et dese, o öğrenciye hukuk fakültesi nasip olur mu? Niyetler, gayretler birleşmeden istekler gerçekleşebilir mi? Toplumdaki kişilerin birbirine tavsiye ettiği esma çekimlerinin hakikatte yeri var mıdır? Varsa nasıl yapılmalıdır? Niyetlerle gayretler birleşmeden istekler gerçekleşebilir mi? Toplumdaki kişilerin birbirine tavsiye ettiği esma çekimlerinin hakikatte yeri var mıdır? Bir esmanın lafzı boyutu ile mana boyutunun bağı nasıl kurulur? Lafzi boyutta sayı var mıdır? Varsa esmanın sayısal boyutu ne olmalıdır? Hangi rahatsızlıklara hangi esmalar çekilmelidir? Bu konuları incelemeye çalışacağız. Esma çekmek mi, varlıktaki Allah'a ait olan esmaları görebilmek mi? Varlıkta olan esmalarla hemhal olabilmek mi? Toplumda yüzlerce, binlerce defa esma çekmeyi tavsiye edenler, topluma bilmeden de olsa en büyük zulmü yapıyor olabilir mi? Bilmeden de olsa düşünmeyi, araştırmayı, tefekkür etmeyi, şahit olmayı engelliyor olabilir mi? Belki de bunları toplum düşünmesin, anlamasın, gerçeği öğrenmesin, sadece yap denilenleri yapsın, köle olsun, onların onları istediğimiz gibi yönlendirelim diye bilerek yapıyorlar. Niyazi Mısri'nin esmalara bakış açısını bizlere çok güzel bir örnektir. Arife eşyada esma görünür. Cümle esmada müsemma görünür. Bu Niyazi'den de Mevla görünür. Adem isen semme veçullahı bul. Kande baksan ol güzel Allah'ı bul.
Arif kişi varlığın esmalardan oluştuğunu bilir ve her bir esmanın varlıktaki karşılığını görür. Ve esmaların sahibi olan müsemmayı bilir, yani varlığı esmalandıranı bilir. Dil ile esma söylemek de elbette önemlidir. Fakat esmanın varlıktaki akışını görmek arifliktir. O, esma ile birleşmek kamilliktir. Her kişi aklı nispetince esmalar konusunu açıklamaya çalışır. Esmalar konusu Allah hakikatini layıkıyla anlamada önemlidir. Varlıktaki esmaları görebilen, hakikat yolunda yol alacaktır. Varlıktaki esmaların akışıyla buluşan birçok sırra vakıf olacaktır. Tüm varlık sonsuz esmalarla sarılıdır. Varlığın varoluşu şekillenmesi hep esmalar boyutunun tecellileridir. Nasıl ki tıp fakültesinde okuyan bir öğrenci hücre, doku, organ gibi isimlerin karşılığını insan vücudunda görerek doktor oluyorsa, esmaların karşılığını da varlıkta bulabilmeliyiz. Esmalar boyutunun Allah'ın zatına ait olan, sıfatlarına ait olan, fiiline ait olan, zikrine ait olan karşılıkları vardır. Varlığın varoluşu esmaların bir bir tecellisi ile mümkündür. Nasıl ki bir tohumda ağaca ait olan filizin, dalın, yaprağın, çiçeklerinin, meyvenin açığa çıkması bir akış ile gerçekleşiyorsa, o akış esmaların akışıdır. Varlığın varoluşunu anlayabilmek, varlıktaki esmaların sırrına ulaşmakla mümkündür. Kur'an'da geçen esmalar doksan dokuzdur diye sınır koymak doğru mudur?
Daha fazla esma bulmak mümkün müdür? Esmalar doksan dokuzdur diyen kim ya da kimlerdir? Allah'ı doksan dokuz isimle sınırlamak doğru mudur? Neden doksan dokuz denilmiştir? Kur'an'da başka esmalar tespit edilmiş olabilir mi? Kur'an'da diğer tespit edilen esmalar hangileridir? Kur'an'da geçen her bir kelime bir esma olabilir mi? Her bir kelime varlıktaki bir akışın esması olabilir mi? Esma ile isim arasındaki ince çizgi nedir? Bir esmanın lafzı yönü nedir? Bir esmanın varlıktaki mana yönü nedir? İşte bu kitabımızda esmalar konusunu samimi bir gayretle inceleyeceğiz. Ve yukarıdaki sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Elbette çok eksiklerimiz olacaktır. Çünkü esmalar boyutunun ilmi olarak doğrusu Allah'tadır. Kul her zaman eksiklik içinde olacaktır. Efendim, esmalar boyutundaki yolculuğumuza bugünlük burada noktayı koyuyoruz. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.